Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir güne başlıyoruz ve kahvaltı hazırlayacağım. Ee, sizinle beraber hazırlamak istedim. Size de kahvaltı önerileri olmuş olur. Fikir vermiş olurum. Ee, şöyle ilk önce ben çay suyumu koydum çaycıma. Şimdi arkadaşlar hmm, yumurta haşlayacağım. Bu sabah yumurta haşlamak istedim. Evet, suyunu koyacağım. Ve arkadaşlar çay suyundan sonra bunu ocağa koyuyorum. Arkadaşlar bugün e, çayın yanına şöyle e, bizim burada satılan böyle esmer ekmek var. E, bu ekmeği yağlayacağım arkadaşlar. Evet. Ekmeğimizi önce dilimliyorum. Evet, şu şekilde. Bunu biz kışın çok yapıyoruz. Ee, bu ekmeği böyle yağlanmış ekmeği görünce benim aklıma kar geliyor nedense. Çünkü genelde kışın yaptığımız için e, kar geliyor aklıma. Evet, biz bir, iki, üç, dört, beş kişiyiz. Evet. Bir tane bebeğe yapsam mı? Yapayım. Bir tane bebeğimize yapalım. Arkadaşlar şimdi tereyağı getiriyorum. Evet arkadaşlar, tereyağımı getirdim. Bu arada yumurtam da kaynadı. Altını kıstım. Ee, onun işte sekiz dakika falan kaynatacağım. Şu şekilde tereyağımı açıyorum. Normalde benim bu hazırlayacağım kahvaltının süresi yarım saat bile yok yani aslında yirmi dakika falan. Ee, düzenli bir şekilde gidildiğinde yirmi dakikada hazırlanabilecek bir kahvaltı. Fakat ben şimdi video ile falan uğraşınca bu yarım saate çıkabilecek.
Günaydın oğlum. Günaydın. Arkadaşlar çocuklar bizden önce kalkmışlar. Böyle oyalanıyorlardı. Evet arkadaşlar, şu şekilde yağladım. Bunlar eriyecek. Hafif de kıtır olacak. Böyle üzeri köpük köpük olacak bu ekmeğin. O zaman alacağım. Bazılarının üzerine belki kaşar rendelerim, bilmiyorum, çocuklara soracağım. İsteyenlerinkine kaşar ve sucuk da ekleyebilirim.
Evet arkadaşlar, eğer isterseniz yani biber falan da koyabilirsiniz ama ben koymuyorum buna. Ee, bu şekilde güzel oluyor. Evet, şimdi fırına. Evet arkadaşlar, şimdi e, kahvaltılıkları hazırlayacağım. E, şeyleri yaptım. Fırına verdik. Yumurtamız da haşlandı. Şimdi kahvaltılıkları hazırlayıp soframı kuracağım. Şu şekilde arkadaşlar. Şu an misafirim gelmeyeceği için. Evet arkadaşlar, şimdi peynir tabağı hazırlayacağım. Ben hazırlarken videom başka bir yerlere geçmiş telefon. Birazcık arızalandı. Evet arkadaşlar, şu şekilde peynirlerimizi de koyuyoruz. Şimdi kaşar peynirinde sıra. Kaşar peynirini ben he, şurada. Tamam. Evet arkadaşlar, peynir tabağım bu şekilde. Ee, buna ekleme bir şeyler yapabilirim. Bu burada dursun. Evet arkadaşlar. Benim çocuklardan bir tanesi bunu. Hani diğerler de yiyor da bir tanesi pek şey yemediği için e, peynir. Bu peyniri çok seviyor. Onun için almıştım. Onu da ekledim. Bu tamam. Bu sofraya gidebilir. Arkadaşlar şimdi salatalıkla e, domateslerimi yapacağım. Evet, yıkadım şu an. Çok fazla doğramayacağım. Çünkü bizim evde bu domates çok fazla tüketilmiyor.
Aslında salatalığın da mevsimi geçti ama çocuklar hala yiyor. Benim çocuklarım salatalığı meyve niyetine yiyor. Onlara doğrarım böyle, soyarım akşamdan. Gerçi vakti de fark etmiyor. Ne zaman soysam yerler. Evet arkadaşlar, şu şekilde dilimliyorum. Bu arada fırından mis gibi kokular geliyor. Evet, çeri domateslerimi de şu şekilde ikiye böleceğim. Evet. Bunları bu kadar koyacağım. Eğer yenirse takviye yapacağım. Çünkü yenmediği zaman ziyan oluyor. Bu, bu kadar olacak. O da sofrada yerini alsın. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtamızda sıra. Yumurtamızın suyunu dökelim. Şöyle bir seferde. Evet. Evet arkadaşlar, yumurtamızı da soyalım. Ay güzel soyuluyor, iyi. Güzel soyulunca bayat diyorlar ama inşallah değildir. Evet, bunun tabağını da evet, kırmızıya beyaz güzel yakışır. Evet arkadaşlar, sonuna doğru geliyoruz. Ee, yalnız tabakları falan koymadım. Oğlumdan yardım isteyebilirim. Oğlum, tabaklarımızı koyar mısın? Çatallarımızı, tabaklarımızı şuradan sana vereyim. Al bebeğim. Evet arkadaşlar, benim oğlum hazırlar. Kendi yumurtasını, sucuğunu falan da kızartır yer. Daha kendisi on iki yaşında ama becerir. Arkadaşlar ben buna e, birazcık karabiber koyacağım üzerine. Yanına da soğan doğrayacağım. Maydanoz da doğrayacağım. E, evet, bu şekilde. Şimdi önce yeşilliklerimi e, yıkayıp hazırlayacağım. Ondan sonra buluşturacağım. Evet arkadaşlar, e, maydanozumu ve soğanımı doğradım.
Şimdi şöyle önce alt kısmına bundan yerleştireceğim birazcık. Evet arkadaşlar, şu şekilde ben bunları dörde böleceğim. Günaydın Eboş.
Bu ne?
Bu mu? Bu yumurta. Sen bunu, sen bunun görüntüsüne çok bayılıyorsun ama yemiyorsun kızım. Evet arkadaşlar, şu şekilde ben bunları koyacağım. Özellikle ben bu ekmeği, e, yağlı ekmeği yaptığım günler mutlaka bu yumurtadan da yapıyorum. Çünkü e, çok yakıştırıyorum ikisini birbirine. Evet, şu şekilde aralarına da koyuyorum üzerine. Yani salata gibi olacak. Evet, birazcık daha karabiber ve tuz ekleyeceğim.
Bu senin işin.
Evet, şu şekilde karabiberini de döküyorum.
Tamam, ben için anne. Burada dursun. Ya da dur şuraya.
Oğlum bir saniye.
Düştük.
Evet, şu şekilde tuzunu da döktük ve tamamdır. Servise hazır. Evet arkadaşlar, bu da sofrada yerini alsın. Ekmeğimiz kızardı. Fırından şu şekilde aldım. Bunun servisini bu yeni aldığım şeyde yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sunumlukta. Yani ben bunu ekmek tahtası diye aldım ama zaten sunumluklar da bu şekilde. Daha yeni aldığım için hiç kullanmadım. Bunu da sunacağım. Evet, şu şekilde. Evet arkadaşlar, herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel, çok da güzel koktu. Ee, tereyağınız zaten güzelse her şey güzel olur. <laughs> Tereyağında bitiyor her şey, emin olun. Ay, ben bunu alamadım. Çok da sıcak. Şu şekilde koyacağım bunu da. Arkadaşlar burada servis yaparken dilimleyeceğim çocuklara. Herkes ne kadar yemek istiyorsa e, o kadarını vereceğim.
Evet. İyi kötü bunu da koydum. Evet, sen orada kalamazsın. Seni de koydum. Evet arkadaşlar, şunu alayım. Elim yandı. Evet, bu da bu şekilde. Güzel görünüyor. Tadı da inşallah güzeldir. Güzel ama ben biliyorum. Ee, şimdi soframı göstereceğim. Ve kahvaltıyı sonlandıracağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, sofram bu şekilde oldu. Evet, bugün pandemi, cumartesi günü sokağa çıkma yasağı var. Ee, bu ekmek bizi bayağı bir tok tutacak. O şekilde sofraya ekmek koymayı unutmuşum. Onu da artık koyarım. Zaten ekmeğimiz var. Olmasa bile olabilir. Bu şekilde.